Motorda Yamaha, lastiklerde IRC, direksiyonda Mehmet ve MOTOMONOLOG. <laughs> Önde abim, arkada ben. Önde R6, arkada MT25. Bak sakın abi bassana ya, bas bas demeyin abi. Biz keyfini çıkarmak için motosiklet kullanıyoruz. Anlatabildim mi? Mesela şu kayalık her zaman buradan geliş gidişimde hep böyle ilgimi çekmiştir. Çok severim ben bu kayalığı. Stompgrip'i anlatıyordum niye aldım diye. Bir gece buna niye ihtiyacımız var? Hatırlarsınız daha önce Yamaha'nın kendi orijinal tank korumasını kullanmıştım. Siyah MT25 için üretti. Stompgrip'ten biraz daha ucuz tabii o. Ama ne yapıyor? Boya çizmesin diye işine yarıyor. Çok da fazla bacaklarını tutmuyor. Motor sürerken şu bacakların yapışması önemli. Kavruyorsunuz zaten, adamlar ona göre yapmışlar ya. Tankın orada bacak boşluklarını falan. Oraya yapışacaksınız bir kere. Yapışmadan olmuyor bu iş. Ama kaygan olursa problem oluyor. Nerede problem oluyor? Ben bir gece Bornova tarafından işte Karabağlar tarafına eve doğru gidiyordum. Öyle hızlı da gitmiyordum yani 70 falan. Yani o yolun hızında gidiyordum. Sağ şeride geçtim. Basmaneye ayrılan yol var ya böyle sağda köprülü bir yerden geçiyorsun. Böyle Yeşildere'ye doğru dönüyorsun. Oraya gelmeden bir üst geçit gibi bir şey var. Ondan sonra oraya yaklaşmıştım. Sağ tarafa geçtim. Orada da ışık soldan vuruyor. Yolu görmüyorsun doğru dürüst.
Ondan sonra orada da bir kamyon mu ne varsa artık ışığımı da kapattı. Hani bir endişem yok, yol düzdür düzdür falan diyorsun da canına yenim, Allah'tan düz girdim. Neyse, biraderle anlaşamadık, ne yapacağız diye geri dönüyoruz. Hadi bakalım. Sağ şeritten gidiyorum, yolun eğimini de görmüyorum. Orada bir batı çıktı var. Ben o batı çıktıyı geçtim. Öyle biliyorum ama sağ tarafta bir çukur daha varmış böyle girip çıkan. Emin olabilirsiniz, parmaklarım şurada kaldı. Kıçım 10 santim yukarıya fırladı. İşte bu tip durumlar için. Oo, birader bastı. E haydi! Sonsuzluk ve ötesine!